Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer çok karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başta görmüş olduğunuz arkadaşlar UCL paketleri açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iki tane 84 artı üstü garantili UCL paketimiz var arkadaşlar. Üstüne arkadaşlar 10 tane de 30 puan açılan içinden oyun çıkarılma ihtimali olan paketlerden açacağız. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi işte UCL'den paket açacağız. Öyle şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce hemen karımı göstereyim. İlk başta gördüğünüzde 101 gen arkadaşlar oldum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kadroya iki tane yeni transfer aldım arkadaşlar. Birazcık boostları bastım. Hala 3 tane basmadığım boost var çünkü onları değiştirebileceğim oyuncular olduğu için. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar Zapata aldım. Çünkü artık Immobile gerçekten yani hem yedek karttı hem de arkadaşlar yani kadroda yani iyi durmuyordu. Zapata daha güzeldi arkadaşlar. O yüzden Zapata'yı aldım. Arkadaşlar 3 milyona gibi bir fiyat aldım arkadaşlar, 3 milyona gibi. Ve arkadaşlar 89 gün TT'yi aldım arkadaşlar. Burada da ben fikir değiştirdim arkadaşlar. UCL'den stoper alacağım. Buraya arkadaşlar şimdi hangisini de alacağımı gösteririm size. Arkadaşlar bu TT'nin özellikleri bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yani adamın şut gücü, hızlanması, üstünlüğüne bakar 112 üstünlüğü, top sürmesi 111. Yani gerçekten çok güzel bir kart bu. Yani beğendim arkadaşlar. Yani daha iyi bir kart gelmedi sürece kullanırım. Ve arkadaşlar güzel de. Ve arkadaşlar rulet yapıyor. Ayrıca arkadaşlar gökkuşağı da yapabiliyor. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şurada Bellingham'ın yerine şey alabilirim arkadaşlar. Gerrard alabilirim. Buraya arkadaşlar şimdi göstereceğim hangisini alacağımı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen etkinliğimize girelim. Ama etkinliğimize girmeden önce arkadaşlar Yıldız Bileti'nden ödüllerimizi toplamamız lazım. Şuradan arkadaşlar gelelim. Çünkü orada puan da var arkadaşlar. Ve buradan güzel ödüller toplayacağız şimdi. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane ödül var. Hep tümünü topla diyorum buradan. Derece aktarma öğesi de gelecek. Bu gerçekten güzel. Şimdi şöyle bastım ve Yıldız Bileti logosu 15.000 coins'imiz geldi. 120 aktarma öğesi ve bizim için önemli olan UCL fişi de geldi. 305 tane oldu ve tam 10 tane açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen geri gelelim. Ve arkadaşlar paketlerimize yavaş yavaş başlayalım. Garantilerden önce arkadaşlar 10 tane açtığımız şeyi açacağız. Bu arada arkadaşlar şu UCL turnuvası bölümünün son bölümü açıldı. Final bölümü. 110 günlük takım oynayabileceğimiz bölüm dün akşam açıldı. Arkadaşlar onu şöyle göstereyim size. UCL turnuvasına gireyim. Ben arkadaşlar grup şeyi seçmiştim arkadaşlar. Bunu seçmiştim. Böyle bu grubu seçmiştim arkadaşlar. Manchester United falan var. Arkadaşlar burada Ajax'ı ben arkadaşlar yenmek için acayip uğraştım. Yani arkadaşlar 15-20 kere falan denemişimdir. Çok zor gerçekten. Arkadaşlar ilk başta 1-0 yaptı rakip. Yani Ajax. Sonra arkadaşlar ben 1-1 yaptım. Sonra arkadaşlar birazcık geriye de şey yaptım arkadaşlar, pas yaptım. Sonra arkadaşlar penaltılara götürdüm. Penaltılarda arkadaşlar 11'e 10 yendim. Gerçekten zordu. Arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz bunu açacağız. Birinci garantimiz bu. AB gruplarına girecek olursak arkadaşlar.
Ben şimdi burada arkadaşlar şey alacağım stoper olarak. Ben arkadaşlar buradan Pepe'yi alacağım stoper olarak. Yani aslında şeyi de alabilirdim. Mario Hermoso'yla Joel Matip'i de alabilirdim. Ama arkadaşlar Pepe'nin özellikleri daha iyi geldi bana. Kimya çok da vermese de gene arkadaşlar yani diğerlerinden daha iyi. Ve arkadaşlar bu sıfırken bu. Bu sıfırken böyle. Arkadaşlar şimdi paket açınca buradan şey gelecek. Puanlarımız gelecek ve buradan bir tane şunu açacağız arkadaşlar. Şu B grubunu açacağız ve buradan arkadaşlar güzel oyuncular çıkabilir gerçekten. Bakalım buradan ne çıkacağız göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ana bölümümüze girelim ve paketlerimize başlayalım. Ben yine bu bölümünü açacağım arkadaşlar. Bakalım oyuncu çıkacak mı? Ben arkadaşlar ben bunu açmıştım. Bir tane de oyun çıktı lan, Vidal çıktı arkadaşlar. 87 Vidal çıktı. Basalım bakalım, ilk paketimizden boost geldi. Evet, kaç boost? 20 boost falan geldi herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi diğer paketimize geçelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Umarım oyuncu çıkar. Oyuncu çıkarsa güzel olur. Ve 10.000 coins geldi. Yani daha 60 tane grup puanımız. Sıradaki paketimize geçiyoruz. Bundan sonra bir tane şey tamamlayacak aynen. Önemli aşama kaç? Önemli aşama 4'müş. Bunu arkadaşlar gene boost'umuzu aldık. Burada arkadaşlar önemli aşama 4'te 1000 tane verecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da alacağız ve paketimizi açacağız. Garanti paketlerimize. Evet, sıradaki paketimize geçelim. 4. paket. Bakalım bundan ne çıkacak. Bastım ve bundan da boost geldi. Evet, bakalım arkadaşlar. Umarım buradan oyuncu çıkar ve videoyu 3 tane oyuncuya tamamlamış oluruz. Öyle olursa güzel olur. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar siz de bu arada buradan şey çıkardıysanız arkadaşlar, oyuncu çıkardıysanız ne çıkardığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Buradan ama arkadaşlar oyuncu çıkarmak biraz zor yani. Yani gerçekten biraz zor. Ben şu ana kadar 2 kere çıkardım. Birisinde Bernardeschi'yi çıkarmıştım. Birisinde de Vidal'i çıkardım dediğim gibi. Bakalım arkadaşlar, son paketlerimize doğru yaklaşıyoruz. Son 3-4 paketimiz falan kaldı. Bakıyoruz ve buradan da 10.000 coins'imizi aldık. Sıradaki paket, son 3 paket kaldı. Bakalım oyuncu gelecek mi? Bastık bakalım ve bundan da boost geldi. Bundan bayağı bir geldi. 16 yazdı. Bundan da 20 tane falan geldi yine. Sıradaki paketimiz son 2 paket. Bakalım ne gelecek. Bastık bakalım ve bundan da boost geldi. Arkadaşlar bunun oyuncu çıkma şansı niye bu kadar zor bilmiyorum ama şöyle oranlara bakalım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 84-89 arası UCL grup oyuncusu 1.92 diyor. Yani gerçekten çok zor. Beceri geliştiricisi 20 tane çıkmaz zaten %131 şansmış. Hemen son paketimize geçelim ve sonra asıl oyuncularımıza geçeceğiz. Garantili. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Ve buradan da boost çıktı. Boostları aldık. Bir sürü boost aldık arkadaşlar, görmüş olduğunuz. Şurada hemen önemli aşamamızı tamamladığımız için 1000 tane grup puanımızı alalım.
Kaç puan oldu? 4000 olmuştur herhalde. Aynen 4320. Bunu almasak bile açıyormuşuz ama onu da aldık arkadaşlar. Buradaki şeyler niye gitti? Ha, şimdi geldi. AB gruplarını. İlk önce arkadaşlar AB gruplarını açacağım. Buradaki paketi açacağım. Sonra arkadaşlar diğer paketimizi açacağız. Bakalım bunlar ne çıkacak. Yola gidecek tabii ki de bence. Ama bilmiyorum, direkt de gelebilir. Bakalım ne gelecek. Bastık bakalım. Ve yola gidiyoruz, evet. Bakalım ne çıkacak. İngiltere. MO. Liverpool. Ne çıktı? Oo. Arkadaşlar İngiltere MO deyince şey sandım. Aslında bir şey sanmadım da. Şöyle Koke de çıkar ama Koke İspanyolmuş arkadaşlar. Koke İngiliz sanıyordum ben. Neyse. Evet arkadaşlar, Koke de çıkabilirdi ama şey çıktı 86'lık. En düşüklerinden biri çıktı ama 84 çıkmadı ki. 84 çıksaydı daha kötü olurdu ama en azından yani arkadaşlar en kötü çıkmadığına sevindim. Şimdi arkadaşlar kanser olduğum, yani kanser olarak yaptığım bu maç arkadaşlar, bu maçtan kazandığım ödülü şimdi arkadaşlar bunu tamamladık. Yani arkadaşlar diğerleri kolaydı arkadaşlar, gene geçebiliyordu yani. Tek de falan geçmişti bunların hepsini. Ama bunu arkadaşlar yani geçemedim. Ne kadar zor bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bana gol atıyorlar. Hepsi 84 iken falan arkadaşlar yani. 80-84 iken arası şey, bir tek Tadic 88'di galiba, o kadar. Yani çok arkadaşlar anlamadım ben bunu. Şimdi arkadaşlar buradan oyuncularımızı alacağız. Buradan arkadaşlar 93 falan çıkabilir galiba, bilmiyorum ama. UCL kupasını alacağız bu arada arkadaşlar. Logo arkadaşlar. Şimdi hemen al diyoruz ve bakalım arkadaşlar. Direkt gelmez umarım. Pakete gideriz. Evet, pakete gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bu sefer yola gider. 83 çıkarsa yola gitmiyor muydu? Bilmiyorum. Belki de yola gidiyordur. Bastık bakalım. Ve yola gidiyoruz. Güzel. Bakalım ne çıkacak. İspanya. Stoper. Beşiktaş ve Montero çıktı. Aynen. Montero. 84 ben Montero çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz 252 bin değeri var Beşiktaş'tan. Montero çıktı. Böyle arkadaşlar. Bunda 300 bin değeri falan var. Buradan UCL kupamızı da aldık. Hatta arkadaşlar bunu şey yapalım. Takalım arkadaşlar kendimize. Burada görmüş olduğunuz Fenerbahçe'de bunu şey arkadaşlar takalım. Güzel çünkü logo. Hemen neredeymiş? Şu an ayarlara giriyoruz. Buradan arkadaşlar logo. Logo nerede? Logo. Evet. Şuradan hemen en altına inelim ve arkadaşlar UCL kupamızı buradan şey yapalım. Güzel arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Uyumlu olsun etkinlikte de. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir videoydu. Gene arkadaşlar güzel yani. En kötülerinden çıksa da arkadaşlar gene de böyle bir paket açılımıydı. UCL'nin yolunu görmek bile arkadaşlar çok güzel yani. Arkadaşlar burada video çıkarmıştım. Ayrıca satmadım görmüş olduğunuz gibi. Hatta arkadaşlar bunlarla ben boost alırım. Yani boost alabilirim. Güzel çünkü boost. 100 boost veriyor. 3 tane yapabiliyoruz. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.